Allah'a hamd, onun Resulü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve selleme, aline, ashabına, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah katından getirmiş olduğu Kur'an-ı Azimüşşan'ı nefsine, aile hayatına ve yeryüzüne hükümran kılmaya çalışana salatü selam olsun. Allah-u Zülcelal Hazretleri gecemizi hayra vesile eylesin. Öncelikle sohbetimizden önce yine Kur'an tilavetinden gençlerimize, onları yetiştiren hocalarına, onlara bu imkanları sağlayan cemiyetin idaresine ve cemaatine hasreten teşekkür ediyorum. Rabbim ecirlerini arttırsın. Avrupa'da hafız yetiştirmek, Avrupa'da bozulmadan kalmak her kişinin harcı değil, her kişinin harcı. Geçen haftaki sohbetimizde Semud kavmini ve Hazreti Salih Aleyhisselam'ı işlemiş, onların kavimlerindeki özellikleri, bahçelerinin olduklarını, dağları oyup içerisine ev yaptıklarını, uzun ömürlü olduklarını, güçlü kuvvetli olduklarını söylemiştik. Daha sonradan Allah-u Teala'ya itaat etmeyen Semud kavmini Allah-u Teala'nın bir ses ile, bir sayha ile onları helak ettiğini anlatmıştık. Bugün de inşallah çocukluğumuzda hani biz camilere gittiğimizde veya büyüklerimiz şey sorardı. Kimin zürriyetindensin? Hazreti Adem'in zürriyetindensin. Kimin milletindensin? İbrahim milletindeniz diye bize küçükken öğrettikleri bir ifade vardı. Ki Kur'an'ı bir ifade. Milleti İbrahim'e Hanife diye Kur'an-ı Kerim'de geçen ifade. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam babanız İbrahim dediği, atanız İbrahim dediği İbrahim Aleyhisselam, onun hayatını Kur'an-ı Azimüşşan'da anlatıldığı şekilde ayetlerden ve İslam peygamberler tarihinden geçen ifadelerle dilimiz döndüğünce öğrenmeye gayret edeceğiz birlikte. Bu arada şunu da söylemek lazım ki ayetlerde İbrahim Aleyhisselam ile ilgili veya diğer peygamberlerle ilgili verilen bilgiler kısıtlıdır. Çünkü Allah-u Teala Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a geçmiş kavimlerin kıssalarını anlatırken hiç kimse bunları belki bilmiyordu. Yahudiler ve Hristiyanlar da bunu bilenler vardı ama tabii ki onlar da gizliyorlardı.
Genelde İslam tarihi, yani peygamberler tarihi daha sonradan hikayeci tarih olarak gelmiş ve insanlara bunu anlatmıştır. Yani bizim anlattığımız bazı ifadeler Kur'ani ifadeler değil. Yani itikada taalluk etmediği müddetçe, insanın itikadını bozmadığı müddetçe tarih kitaplarında geçen ifadeler. İşte bizim delikanlıların e, hazırladığı bir YouTube kanalı ki bu sohbetlerimizi orada da e, yayınlıyorlar. Oradan bir soru gelmiş. İşte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın nuru Hazreti Hud döneminde e, bu soru da Türkiye'den gelmiş. Alından alına geçiyor diye. Bu e, tartışmalıdır diye. Evet, tartışmalı bir konu ama Asım Köksal'ın İslam tarihinden, Taberi'nin e, İslam tarihinden ve e, eski tefsir kitaplarında var olan bir ifade, sadece böyle bir e, tartışma var. Çünkü yüzde inkarı küfrü gerektirmez, kabul etmek insanın imanına halel getirmez. Onun için yani tarihi, İslam peygamberler tarihini konuşurken özellikle arada tarih kitaplarında yazılanları ifade ediyor. Sadece Kur'an ayetlerini değil. Bunun özellikle de altını çizeyim ki Türkiye'den de takip eden kardeşlerimiz e, bu konuda işlerinde işleri rahat olsun. İbrahim Aleyhisselam'ın doğumuyla alakalı veya bir sürü e, rivayet var. Tarih kitaplarında geçen ifadeler var ki temelinde Allah rahmet eylesin, geçenlerde vefat etti. E, Erdal Hocam da bilir, Dergah Camisi'nin e, imamlarından Molla Sabri e, geçenlerde vefat etti. Erdal Hocam'ın da Türkiye birincisi olduğu ezan yarışmasında orada girmişti bildiğim kadarıyla. E, oranın imamı küçük bir risale yazmıştı Hazreti İbrahim'le alakalı, Urfa'nın, Urfa Dergah Camisi. E, oradan da ben okumuştum. E, gerçekten çok farklı bir hayat. İbrahim Aleyhisselam'ı Kur'an-ı Kerim'de hayatının merhaleleri en çok anlatılan peygamber. Kendi adına İbrahim Suresi var ve birçok surede de İbrahim Aleyhisselam'a atıfta bulunulmuş. Doğumuyla alakalı herhangi bir bilgi yok ama İslam tarihinde, peygamberler tarihinde, işte Kısas-ı Enbiya'da, ondan sonra Asım Köksal'ın Peygamberler Tarihi, ondan sonra Taberi'nin e, tarihinde geçen bazı rivayetler var ki o zamanın idarecilerine Nemrut denir. Yani Nemrut şey değil, hani Cumhurbaşkanı gibi bir sıfat, yani isim değil. O zamanki işte Firavun gibi, padişah gibi, kral gibi bir sıfat. Nemrut o zamanki idarenin başında ve onun o zaman da gök bilimleri dediğimiz, şu anda astroloji deniyor ya, Astroloji denilen bir bilgi çok fazla revaçta. Onlar diyorlar ki öyle bir dönem gelecek ki şu bu sene doğacak bir çocuk senin tahtını yerle bir edecek. Yani kahinlerin söylediği, etrafındakilerin söylediği bunu korkutuyor ve diyor ki kadınlar ayrı bir yere, erkekler ayrı bir yere. Herkes bu şekilde dağıtıyor ama Azer diye birisi var. Azer diye birisi var. O zaman da çok e, tanrılı diyeyim. Yani onların putperest bir toplum. O bir puthane var. Büyük bir puthane. O puthanenin başında da Azer diye birisi var. Yani o zamanın din işlerini yürüten adam. Puthanenin başında Azer denen birisi var. Nemrut bir iş için bir yere gidecek. Diyor ki sen diyor bu köyde veyahut diyor ki seni falan köye göndereceğim. Git ama bir şartım var. Sakın ha ailenin yanına yanaşma. Ailenin yanına gitme. Kadınlar ayrı, erkekler ayrı olacak ya. Hiç kimse hiç kimseye niye? Kahinler demiş ki bu dönemde doğacak bir kişi senin tahtını yerle yeksan edecek. Tabii ki Azer diyor ki ya ben sonuçta bu dinin en üst pozisyonda olan insanıyım. Yani puthanenin başındayım. Sen bana güvenebilirsin. Adam gidiyor. Tabii ya diyor buraya gelmişken de bir de ailemi göreyim. Yani nasıl bir ihtiyaçları var mı yok mu? Kim bilecek diyor. Nemrut'a kim söyleyecek? Gidiyor. Allah-u Teala bir şeyi takdir ettiği zaman kun feyekun, az önce delikanlının okuduğu ayet-i kerime Yasin suresi sonra kun feyekun ol dedim olur. Ailesinin yanına gidiyor. Hem hal oluyorlar ve Allah-u Teala ana rahmine çocuğu düşürüyor. Tabi o sene doğan çocukların hepsi öldürülüyor. Erkek çocuklar öldürülüyor, kız çocukları sağ bırakılıyor. Hazreti İbrahim'in annesinin, Azer'in hanımının hamileliği belli olmuyor. Belli olmuyor. Yani Allah-u Teala saklayacak ya, saklıyor. Gidiyor şehrin dışında bir mağarada çocuğunu doğuruyor. Oraya bırakıyor ve her geldiğinde de tarih kitaplarında diyor ki İbrahim'in parmağını emerken görüyor. Öyle bir şey ki diyor. İşte bir haftalıkken bir aylık gibi. Bir aylıkken bir yaşında gibi. İşte bir yaşındayken daha büyükmüş gibi gözüküyor. Hiç kimse o sene doğan çocuk olduğuna inanmıyor. Ve belli bir süre o mağarada kaldıktan sonra annesi Azer'e diyor ki işte böyle böyle bir çocuk doğdu. Sen çocuğumuz var mağarada, gidip çıkarıyor.
İlk çıkardığında İbrahim Aleyhisselam genç, artık gençlik çağında. Gençlik nasıl bir çağ bilirsiniz. Yani hepimizin gençleri var. Bir arayış içindedir. Genç arayış içindedir. Hani İslam'da bir tabir var hadis-i şerifte. Kişi İslam fıtratı üzere doğar ama anne babanın dini üzere gider. Burada dinden kasıt işte Yahudilik, Hristiyanlık değil, yol olarak. Anne baba nasıl yetiştirmiş? Adam sözde İslam'a göre yetiştiriyor ama sapık supuk yetiştiriyor. Kelime-i şehadeti bilmeyen çocuklar var. Adını koymuş çocuk e, İslam'dan haberi yok. Yani kelime-i şehadeti bilmeyenler var. Yani bir tanesi nikah kıyacak, anlatıyor. Ee, kızım demiş kelime-i şehadet getir. Kızın nikahını kıyacak. Demiş anneme gidip sorayım öyle bir bakayım. Ee, nereye koymuşsa çıkartayım getireyim. Ya böyle bir toplumda olduk yani. Anne babanın düzlüğü üzere gider. Anne baba neye yönlendirirse. Ama çocuk akıllıysa ne yapar? Araştırır. Birçok insan görüyoruz. Anne baba İslami bir yaşantısı yok ama çocuğun İslami yaşantısı var. Camimize gelen insanlardan da görmüşsünüzdür. Baba ayyaştır, çocuk İslam'ı yaşıyor. İşte Azer puthanenin başında, anne putperest, baba putperest. Ha buradan şuna da söyleyelim. O nur meselesi burada da tartışmaya açılabilir. Alından alına geçiyor. Çünkü peygamberlik nuru geçen ifadeler diyor ki temiz olarak gelmiş ama Azer putperest. Ha, bazı rivayetlerde amcası olduğu söyleniyor. Allahu alem. Ama burada Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle baba. Babası diye geçiyor. Belli bir şeyde İbrahim Aleyhisselam <clears throat> ayet-i kerimede En'am suresi yetmiş dördü az önce okuduk, diyor ki hani İbrahim babası Azer'e, daha doğrusu annesi geldiğinde ilk önce annesine soruyor. Tarih kitabında geçen ifade. Diyor ki anne senin Rabbin kim? Senin efendin kim? Diyor ki benim e, pardon, benim efendim kim? Benim Rabbim kim? Diyor ki benim. Seninki kim? Babam. E onunki kim? Nemrut. Onunki kim? Tokat atıyor. Sus diyor. Bundan sonra söylenmez. Babasına aynı soruyu soruyor. Babası da celalleniyor. Niye? Çünkü ilahlarını Nemrut ilahlık iddia ediyor. Onu tartışmaya açıyorsun. Günümüzde de bazı insanlar Kendi tas- tasavvufta olsun, efendim partilerinde olsun, yollarında olsun, köylerinde olsun, köy ağalarını olsun, cumhurbaşkanlarını olsun, krallarını olsun, efendim işte hanımlarını olsun, evlerini olsun tartışmaya kapatırlar. Bu konuşulamaz diyor. Tartışılamaz. Günümüzde Allah'ın ayetini adam tartışıyor, Peygamberimizi tartışmaya açıyor ama partisinin liderini, şeyhini veya köyünün ağasını tartışmaya kapatıyor. Böyle bir mantık yok. Yani aynen Azer'deki mantık bu. Bunları tartışmaya açamazsın sen. Ama arayış içerisinde benim Rabbim kim? Benim Rabbim kim? Diyor ki ilk önce ayet-i kerimede وَكَذَٰلِكَ نُورٍ İbrahim'e melekûte semâvâti vel ardı velâki وَلِيَكُونَ مِنَ الْمُوقِنِينَ. İşte böylece İbrahim'e göklerdeki ve yerdeki hükümranlığı ve nizamı gösteriyorduk ki kesin ilme erenlerden olsun. Ne yaptı İbrahim Aleyhisselam? Diyor ki فَلَمَّا جَنَّ عَلَيْهِ اللَّيْلَ. Üzerine gecenin karanlığı çöktü. رَأَى كَوْكَبًا. Yıldızları gördü. قَالَ هَذَا رَبِّي. Dedi ki bu benim Rabbimdir. Yıldızı görünce dedi ki bu benim Rabbim, çok parlak. Bir de o zamanlarda gök bilimi de çok meşhur ya. Gökyüzüne bakıyor herkes. فَلَمَّا أَفَلَ قَالَ لَا أُحِبُّ الْآفِلِينَ. Yıldız batınca da ben böyle batanları sevmem dedi. Yıldız battı. Ondan sonra ayı doğarken gördü. Ben şimdi ayetlerin e, metinlerini okumayayım, sadece meallerini okuyayım. Diyor ki ayı görünce de işte Rabbim bu dedi. Ay daha parlak, yıldızdan daha parlak, daha şey. O da batınca andolsun ki Rabbim bana doğru yolu göstermezse mutlaka ben sapıklardan olurum dedi. Güneşi doğarken gördü, işte benim Rabbim bu. Güneş daha parlak, daha büyük dedi. O da batınca kavmine dönüp dedi ki, ey kavmim, ben sizin Allah'a ortak koştuğunuz şeylerden uzağım. Siz yıldıza tapıyorsunuz. Siz aya tapıyorsunuz veya onun e, müsveddelerine, ondan, onlarla alakalı yaptığınız putlara tapıyorsunuz. Ben bunlardan uzağım. Bakın ilk yıldızı kullandığı şey şu. Ben böyle batanları sevmem. İbrahim Aleyhisselam'ın imanı bu. Batanları sevmem. Şimdi gelin günümüze getirelim.
İlk önce çalışma hayatına başladığımızda evimizi dayayıp döşüyoruz. Arabamızı alıyoruz. Arabadan sonra ev alıyoruz. Evden sonra efendim daha başka şeyler, araziler alıyoruz, şunu alıyoruz, bunu alıyoruz ve istekler bitmiyor. Yıldızı görürsün, o benim. Efendim ayı görürsün, o benim. Şunu görürsün, o benim. Ama kabre gidiyorsun, senin baban da bunları yapmıştı, deden de yapmıştı. Onlar hiçbir şey götürmemiş. Batmış onlar. O eşyalar onun için batık, kendisi gitmiş. İbrahim Aleyhisselam burada bize diyor ki, böyle şeyleri, batan, giden şeyleri sevmeyin. Sevmenize gerek yok. Ben böyle batan şeyleri sevmem diyor. Aklını kullanıyor İbrahim Aleyhisselam bir arayış içerisinde. O zaman bunu bir sisteme koyan, bir düzene koyan Allah var. Onun için İslam alimleri demiş ki, peygamber gitmemişse bile, İslam'ın tebliğinin gitmediği yerde kişinin aklıyla Allah'ı bulması vaciptir. Kişinin aklıyla Allah'ı bulması vaciptir. İbrahim Aleyhisselam bunların hepsini gördükten sonra kavmine anlatmaya başladı. Ben sizin taptıklarınızdan uzağım. Allah'a ortak koştuğunuz şeylerden uzağım. Şimdi kardeşler, biz Allah'a ortak koşuyor muyuz? Bütün peygamberlerin ortak noktası tevhid inancı. La ilahe illallah. Muhammedun Resulullah son peygamber aleyhissalatü vesselamın getirdiği. İbrahim aleyhisselam döneminde neydi? La ilahe illallah İbrahim Halilullah'tı. Değil mi? İsa aleyhisselam döneminde La ilahe illallah İsa Ruhullah'tı. La ilahe illallah değişmiyor. O dönemin peygamberine göre kelime-i şehadet değişti. Biz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a iman edenler olarak gerçekten, gerçek anlamda Allah'a ortak koşuyor muyuz, koşmuyor muyuz? Gönlümüzü biz dünyaya bağladık mı? Batıp giden şeylere bağladık mı? Yoksa bağlamadık mı? Birini çok seversin. Hanımını çok seversin. Çocuğunu çok seversin. Arabanı çok seversin. Evini çok seversin. Ama Allah-u Teala bunların hepsinin fani olduğunu söylüyor. Baki olan Allah Celle Celaluhu.
İşte biz faniden bakiye, Leyla'dan Mevla'ya geçiş yapabilmemiz lazım. Gönlümüze biz dünyayı koyduğumuz müddetçe, dünya sevgisini, dünyanın içindeki güzellikleri koyduğumuz müddetçe ilahi sevgiye ulaşmamız devamlı eksik kalır. Yakalayamazsın zaten dünyayı. Hiç kimse dünyadaki işlerini bitirememiş. Nuh Aleyhisselam'da anlattık. Tufandan önce dokuz yüz elli yıl peygamberlik yapmış. Ve rivayetlere göre gemiye en fazla binen seksen kişi. İbrahim Aleyhisselam döneminde de insanlar puta tapıyor. İbrahim Aleyhisselam aklıyla buldu. Ve insanlarla tartışmaya ben, tartışmaya başlıyor. En'am suresinde yine ben Hakk'a yönelen birisi olarak yüzümü gökleri ve yeri yaradana döndürdüm. Ben Allah'a ortak koşanlardan değilim. Biz evleri bina edenlere değil, bize maaş verenlere değil, bize görev verenlere değil, onları da yaratan Allah'a iman ettik. Şimdi bazı insanlar kendilerine rezzak görüyorlar. Rızkını ben veriyorum diyorlar. Rezzak olan Allah'tır. Adamlar belli bir mevkide, belli bir makamda şunları, şunları, şunları yapmak zorundasın diyor. Senin rızkını ben veriyorum diyor. Haşa, bu ilahlık taslamaktır. Ve bu korkudan dolayı maalesef insanlar da rezzak olanın Allah olduğunu unuttuklarından dolayı gördükleri haksızlıklara ses çıkartmıyorlar. Bugün görev yaptım, Adıyaman'da görev yaptığımda müftü bana dedi ki Abdurrahman Hoca şunları şunları yapacaksın. Hocam dedim, gücümün yettiğini yaparım. Allah-u Teala bile gücümün yetmediğini bana yüklemiyor. La yukellifullahu nefsen illa vus'aha ayet-i kerimenin ifadesi. Dedi ya senin memuriyetini bitiririm. Dur dedim hocam, ne yapıyorsun sen? Ben rezzak olanın Allah olduğunu kürsüden anlatıyorum. İmam olmam çaycı olurum. Gider başka yerde çalışırım. Haram olmayan işlerde çalışırım. Çünkü rızkımı Allah kefil. Diyor ki ben senin rızkına kefilim. Neye kefil değil Allah-u Teala? İmanına. Onu senin tercihine bırakmış. Seni yeryüzünde halk etti mi? Yarattı. Rızkını verecek az ama çok. Az verirse de imtihandır, çok verirse de imtihandır. Onun güzelliğindendir. O zaman bize düşen Allah-u Teala'nın rezzak olduğuna iman etmek, hak olanı hak olarak söylemek. Vaktimiz Vaktimiz daha var. Beş dakikanız daha. Hak olanı hak olarak söylemek. Ama nasıl? Güzellikle. Musa Aleyhisselam'da geleceğiz. Allah-u Teala ey Musa git Firavun'a güzel bir lisanla anlat, tebliğ et diyor. Burada İbrahim Aleyhisselam da kavmiyle tartışmaya giriyor. Diyor ki beni doğru yola iletmişken Allah hakkında benimle tartışmaya mı giriyorsunuz? Hem sizin ona ortak koştuklarınızdan ben koşmam. Ancak Rabbim bir şeyi dilemiş olmasından başka. Rabbimin ilmi her şeyi kuşatmıştır. Hala düşünüp öğüt almayacak mısınız? Şimdi tartışıyor. Allah-u Teala bana biz Allah-u Teala'ya ben iman etsem Allah-u Teala dilemedikten sonra, takdir etmedikten sonra hiç kimse bana zarar veremez. Allah-u Teala takdir. Ha bu demek değildir ki tedbirsiz oluyor. Mesela şu anda koronadan dolayı hepimiz tedbir alıyoruz. Nedir? Maske takıyoruz, efendim işte camilere gelirken seccadelerimizle geliyoruz. Sosyal mesafeye dikkat ediyoruz. Bunlara dikkat ediyoruz. Bu tedbirdir, ayrı mesele. Ama korona öldürmüyor seni. Seni öldüren Allah-u Teala. Kullu nefsin zâikatul mevt. Bitti. Bütün nefisler ölümü tadacak. Öyle öldüren Allah-u Teala. Koronadan dolayı bu kadar tedbir alıyoruz ama Allah-u Teala ölümün geleceğinden ve ahirette hesap sorulacağımızdan dolayı nedense tedbirlerimiz yok. Allah-u Teala'nın ilmi her şeyi kuşatmıştır. İster gizli yapalım, ister açık yapalım. İster gizli, ister açık. Evde tek başınızdaysanız da, telefonla uğraşsanız da, şunu yapsanız da, bunu yap. Allah-u Teala hepsini görüyor. Şah damarınızdan daha yakınım diyor size. Kalbimizden geçenleri biliyor. Beynimizden geçenleri biliyor. E böyle bir Rabbimiz var. Bunu aklımızdan çıkartmadığımız zaman işte o zaman bereketli olur, huzurlu olur. Biz günahkar kullar bunu devamlı unuttuğumuz için Allah-u Teala günde kırk defa kendini hatırlatıyor namaz kılanlar için. Fatiha'yla hatırlatıyor. Ben sizin Rabbinizim, ahiret var. Yeri göğü ben yarattım, din gününün sahibi benim. Dünyada ben size merhamet ederim, ahirette ben sizden hesap sorarım diye Allah-u Teala ne yapıyor? Bizlere devamlı hesap soruyor. Soracağını söylüyor.
<clears throat> Ben bugünlük böyle bir giriş yapalım dedik. İbrahim Aleyhisselam'ın hayatı Kur'an'da dediğimiz gibi en fazla anlatılan hayat. Bu şekilde bir giriş yapmış olalım İbrahim Aleyhisselam'ın hayatına. Daha İbrahim Aleyhisselam'ın putları kırmasından tutun ateşe atılmasına, Allahu Teala'nın Ya Rabbi şu sen öldükten sonra nasıl yaratıyorsun diye sormasına kadar, Halilullah olması, ilk sünnet olan olması, Hazreti İsmail'in doğması, Kabe'nin inşası, Hazreti İsmail'in hanımlarıyla alakalı menkıbe, bunların hepsini inşallah ileriki zamanlarımızda anlatmaya gayret edeceğiz. Rabbim ecrinizi arttırsın. Bunlar hikaye olsun diye değil. Allahu Teala peygamberlerini hayatını hikaye olsun diye değil, sadece ve sadece hayatımızda ibret alıp ona göre yaşayalım diye bize anlatıyor. Rabbim ibret alanlardan eylesin. Rabbim bizleri İbrahim Aleyhisselam gibi gökleri ve yeri yaradan, içindekileri dışındakileri yaradan ve kendisinden başka ahirete hesap sorucu olmayan Allah'a hakkıyla teslim olanlardan eylesin. Geceniz mübarek olsun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.